Göz gözü görmüyordu. Sis, ormanın derinliklerine kadar sarmıştı ve gecenin karanlığı her şeyi yutuyordu. Ali ve arkadaşları kamp ateşini yakarak bu sessizliği bozmaya çalışmıştı ama ateşin ışığı yalnızca etrafı daha da karanlık yapıyordu. Ateşin etrafında oturdukları bu küçük alan bir adım dışında tamamen karanlık bir denize dönüşüyordu. Karanlık, ağaçların uzandığı gölgelere ve rüzgarın hışırtısına bürünmüştü. Gülerek, şakalaşarak bir süre oturdular, ta ki birinin "Ben dışarı çıkıp tuvalete gideceğim" demesiyle sessizlik çöktü. O an, kalp atışlarının hızlandığını fark eden Ali, arkadaşını çağırdı ama cevap veren olmadı. Sıcak ateşin ışığı, her ne kadar etrafı aydınlatsa da karanlığın ötesinde ne olduğunu gösteremiyordu. Ali, içindeki korkuyu bastırmaya çalışarak çevresine bakındı. Ağaçların arasındaki gölgelerden bir hareket geldiğini fark etti. Ama her şey sessizdi. Sadece rüzgarın soğuk nefesi ve uzaklarda kuşların çığlıkları duyuluyordu. Yavaş yavaş içindeki korku büyüyerek "Hemen geri gel" dedi. Ama dışarıdaki karanlıkta bir şeyler hareket ediyordu. İnce ince rüzgarın sesini dinlerken bir fısıltı duydu. Ali'nin kalbi sesi duyduğunda bir anda durdu. Gözleri karanlıkta belirginleşen bir silüeti fark etti. Silüet uzun ve ince bir yapıya sahipti. Üzerindeki gölgelere rağmen gözleri parlıyordu. Sanki karanlık içinde ateş gibi yanıyordu. Ali nefesini tutarak geri çekildi. "Bu bir rüya olmalı," dedi içinden ama elleri titriyor, tüm bedeni soğuk terle ıslanıyordu. Arkasına döndü ama kimse yoktu. O an fısıltının kesildiğini ve ormanın derinliklerinden gelen bir sessizliğin yoğunlaşarak üzerine çöktüğünü hissetti. Karanlıkta silüetin yok olduğu noktada aniden bir hareket oldu. Kendisini bilinmeyen bir tehditten koruyamayacağı düşüncesiyle korkudan dona kalmıştı. Kalbinin attığı ses geceyi yarıp geçiyordu. Derin nefes aldı ama boğazı kurumuştu. O an gözleri parlayan figür yeniden ortaya çıktı. "Ali, beni bırakma," dedi ama sesin geldiği yeri göremezdi. O gece ormanda kaybolan arkadaşı geri dönmemişti. O karanlık orman bir daha asla aynı olmayacaktı. İçinde ne olduğunu kimse bilemezdi. Sessizlik gece boyunca Ali'nin etrafını saran bir örtü gibi kalmıştı. Herkes uyuyordu ama Ali ne rüyasında ne de gerçek hayatında bu sesi unutamayacaktı. O gece ormanın korkutucu sessizliğiyle birleşerek ona geri dönen her sese dikkat etmesi gerektiğini hatırlatıyordu.